En sevdiğim yaz akşamları böyle deniz kıyafetiyle her şey doğal. Yine yöresel çökertme kebabımız. Burada da ne var? Ne vardı şefimiz?
Karışık ızgara abi.
Bir açalım sana zahmet.
Çökertme işte böyle olunca yediriyor. Şu çıtırı hissedeceksin.
Değil mi? Acıkacaksın sadece bundan.
Alırken çıtırt yapacak.
Şu mu?
Aynen o ses.
Yanına bir kola ya da bir karpuz. Uf. Kavurmayı da es geçmeyelim. Domatesi direkt damağına yapışıyor yani. Böyle mevsim domatesi olduğu belli. Bu da karışık ızgaramız. Bulgur pilavı detayı çok önemli. Pirinç pilavıyla gelmiyor.